Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber part 2 çekiyorum. Bu o boyadığımız kartlarla ilgili. Birinci kısım. Şöyle hızlı geçiyorum. Buralar falan. Sonra finish bitti diyorum. Sonra burada yiyecekler. Ay. Yani burası. Buraya finish bitti derken bitti dedikten sonra arkadaşlar bir türlü arası gelmiyor. Tek elle de yapmak zor biraz. İngilizce 2. Sandviç, tavuk, pizza, balık, patates, neydi? Pasta. Adını unutuyorum. Peynir, et. Et, etten sonrası yok. Ha. Soğan, yumurta, bisküvi, ekmek, reçel, patates kızartması, süt, elma bitti. Daha sonra ise şuna geçeceğim. Böyle devam edeceğim. Cam cam cam. Bunu da bitirince part 3 olacak bunda. Bunu da atacağım. Bu arada bu video biraz kısa olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü bu part 2 part 3. Zaten bununla ilgili detaylı konular vesaire bir şey atacağım. Bunu o detaylı konular videosunu merak edenler veya bütün herkes, bütün her şeyi kanalıma abone olsun, bildirimleri açsın, like atsın, paylaşsın. Hatta çok isterseniz bile paylaşma rekoru kırabilirsiniz. Bu arada ben videoyu kopyalamayı da unutmayın. <laughs> Dilim dönmüyor. Nedense heyecanlandım. İlk defa video çekerken heyecanlandım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Part 3'te görüşürüz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.